İnanamıyorum gerçekten. İnanamıyorum. Ay! CC ne yapıyorsun?
Habermiş kesin Haber yalanmış.
Açar mısın? Nerede yalanmış ya? Ne onun sevgililermiş işte. Ben demiştim.
CC.
Herkes biliyor.
Bak.
Dijitale de düşmüş.
Bak şunu.
Bence ne yapalım biliyor musun? Gidelim. Bir güzel her şeyi anlatalım.
Ben babama hiçbir şey söyleyemem. Babamın yüreğine iner.
Can Divit yeni sevgilisiyle yakalanmış.
Ben de bakabilir miyim?
Biz babanızla düşündük, taşındık. İkinci bir emre kadar bütün izinlerinizi kaldırdık.
Nasıl yani? Hangi izinleri? Benimki?
Kes! Senin de senin de ikinizin de.
Belki söyleyeceklerim sana garip gelecek ama bak biz beraber olmaya devam edersek ajansta daha fazla göze batacağız. Annem 2-3 gün sonra sormaya başlayacak. Ne zaman evleneceksiniz diyecek.
Biz de evleniriz o zaman.
Erkenci Kuş yeni bölümüyle cumartesi akşamı Star'da.